Yazık vallahi. İflah olmaz artık bu konak. Kapıya mührü de vurdular.
Ne diyorsun Cevriye abla mırıl mırıl?
Kız hanım hanım belli doğrulmaz artık diyorum Fadik.
He vallahi doğru diyorsun Cevriye abla. Yani kadın boyundan büyük işlere kalkışıyor hep ondan.
He kız yani sen de diyorsun ki bitti artık ha.
Yani Cevriye ablacığım, Mehmet Kara'yla bozuşmasaydı bir umudum vardı açıkçası. E biliyorsun şirketin büyük bir çoğunluğu Mehmet Kara'nın, yani Hakan Gümüşoğlu'nun. E bak hal böyle olunca e hanım ağam yani şirkete bile gitmiyor doğru düzgün.
He yok yok vallahi gitmiyor, doğru diyorsun ha. Kız ne olacak ya?
Allah ne olacak bilmiyorum, ben de kaldık burada. S- sen de artık başka bir iş baksan mı kendine ha sizin oralardan?
Bizim oralardan. Neresi bizim orası?
E Osmaniye, sen Osmaniyeli değil miydin?
Tamam Osmaniyeliyim de yani <laughs> kızım Osmaniye'de böyle büyük aileyi sen nerede bulacaksın?
Ya Allah aşkına büyüğü küçüğü mü var? Cevriye abla yani ekmek kapısı. Yani bak bura bitik. Ben sana söyleyeyim bura bitti.
E hadi ben gittim, siz ne yapacaksınız?
Biz de artık huğlara çıkarız, ne yapalım? İşte ben çapa yaparım. Raşit çiftliklere gider, iş bakar. Tabii bulur mu, bulamaz mı bilmiyorum. Sanmıyorum vallahi açıkçası ama. Kız Cevriye abla, diyorum ki sen oradan da bize bir iş mi bulsan ha?
Heh.
Raşit de kahya olur belki bir çiftliğe.
Ya kızım kelin ilacı olsa kendi başına sürer. Ben kendime buldum da abi siz kaldınız şimdi.
Yok canım, ben hani öyle aklımda olsun diye diyorum.
E tamam aklımda olsun. Şey yaparsa söyler.
E haydi o zaman sen git ha? Ancak otobüs beklersin, otobüs bulacaksın daha. Ha?
Kız ne acelesi var şimdi, bir dur. Öyle kaçar gibi gidilir mi kızım, ayıp. Bir hanıma gelsin önce. Bakalım ne diyecek, bir dinleyelim. Değil mi?
Tamam canım sen bilirsin. Hani her dakika Osmaniye'ye otobüs yok ya, ondan şey yaptım ben.
Valla ben